Filiz'in Mutfağı YouTube kanalımdan herkese merhabalar. Bugün sizlere gerçekten yapımı çok pratik ve bir o kadar lezzetli harika bir tarifim var. Buyurun yapımına başlayalım. Öncelikle karıştırma kabına bir su bardağı ılık süt alıyorum. bir çay bardağı ılık su ekliyorum. bir tatlı kaşığı kuru maya ekledim ve bir tatlı kaşığı toz şeker ilave ederek önce bir karıştırıyorum. Maya ve şekeri biraz eritiyorum. İyice karıştırdıktan sonra üzerine unu ekliyorum. Bir tatlı kaşığı tuz ilave ediyorum ve karıştırmayı devam ediyorum. Unun hepsini bir anda boşaltmadım gördüğünüz gibi. Kontrollü bir şekilde ekledim. Toplamda dört su bardağı un ekledim arkadaşlar. Tabii ki markadan markaya değişkenlik göstereceği için bu sizlerde üç dört yemek kaşığı eksik ya da fazla kullanmanıza neden olabilir. Lütfen kontrollü ekleyin. Kaşığı içerisinden çıkarttım ve elimle özlü bir hamur oluncaya kadar iyice yoğuracağım. Gördüğünüz gibi unu serpiştirerek toparlıyorum. Kesinlikle fazla fazla eklemiyorum. Şöyle toparlanmaya başladı. İyice yoğurmaya devam ediyorum bu şekilde. Gördüğünüz gibi tezgahı da alarak iyice yoğurmanızı tavsiye ederim. Kıvamı bu şekilde olacak arkadaşlar. Çok aşırı sert ya da çok aşırı yumuşak olmayacak. Evet. Aynı kabın içerisine alıyorum. Üzerine iyice örtüyorum. Hiç hava almayacak şekilde ve mayalandırmaya bırakıyorum. Yaklaşık otuz dakika içerisinde hamur mayalandı. Çünkü güneşli bir ortama koyduğum için çok güzel mayalandı. Bir tatlı kaşığı maya olmasına rağmen gördüğünüz gibi gayet güzel bir şekilde mayası geldi. Bu esnada hiçbir şekilde ezmeden hamuru şöyle kesme kartıyla toparlıyorum ve tezgaha alıyorum. Değerli takipçilerim, beni nerelerden izliyorsunuz? Hangi şehir, ülke, il, ilçe yoruma yazarsanız beni nerelerden izlediğinizi ben de öğrenmiş olurum. Ben sizleri güzel İzmir'imden sesleniyorum. Hamuru bu şekilde toparladım. Bir büyük yumak yaptım ve bezelere bölüyorum.
dört eşit bezeye böleceğim. Gerçekten hamurun kıvamı muhteşem oldu. Şöyle her bir bezeyi yumak yapıyorum. Mutlaka bezelerin üzerini örtelim. İlk açtığımız bezeyi alarak şöyle açmaya başlıyorum. Öncesinde bol unla açıyorum. Daha sonra çok aşırı un serpmeyeceğiz. Bu işlemi oklava kullanmasını bilmiyorsanız merdane ile de yapabilirsiniz. Merdane ile de gayet ince açabilirsiniz arkadaşlar. E, zaten çok incecik e, açmayacağız. Baklava hamuru gibi ince açmayacağız. Şöyle göstereceğim sizlere. Evet, hamur değdikçe gördüğünüz gibi açılıyor. Eğer yapışıyorsa bu şekilde çok az un serpebilirsiniz arkadaşlar. Evet, hamurun büyüklüğü bu şekilde olacak. Ve daha sonra üzerine tereyağı ekliyorum. Eritmiş olduğum yüz yirmi beş gram tereyağını şöyle bir kaşık yardımıyla alıyorum ve daha sonra fırçayla her yerini yağlıyorum. Kuru kalmayacak şekilde yağlamanızı tavsiye ederim. Daha sonra videoda gördüğünüz gibi katlıyorum arkadaşlar. İlk katladığım tarafı yağladım. Diğer taraflarını yağlamıyorum. Şöyle gördüğünüz gibi üç parmak genişliğinde katladım. Ve daha sonra bir rulet yardımıyla ortadan kesiyorum. Daha sonra bir parçasını bu şekilde rulo yaparak sarıyorum. Çok aşırı sıkı sıkı sarmıyoruz. Tabii ki gevşek de sarmıyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi rulo şeklinde sardım ve diğer hamuru da etrafında döndürüyorum. Gerçekten çok pratik bir yapımı var. Bu sayede kat kat oluyor arkadaşlar. Mutlaka yapmanızı tavsiye ettiğim tariflerimden bir tanesidir. Son hamuru da açıyorum. Aynı şekilde fazla uzun olmaması için bir tanesini gösterdim sizlere arkadaşlar.
Evet, son hamuru da açtım, şekillendirdim ve bir tepsiye alarak üzerini örtüyorum. Mutlaka üzerini örtelim ve buzdolabında yağın biraz donmasını bekleyelim. Dilediğiniz kadar bekletebilirsiniz. on beş yirmi dakika, otuz dakika hiç fark etmez. Mutlaka biraz yağınız donması gerekiyor. İlk sarmış olduğum hamurdan alıyorum ve çok az unlayarak parmak uçlarımla açıp daha sonra merdane ile açıyorum. İkinci işlemi inanın çok pratik. Şöyle gördüğünüz gibi hemencik açılıyor. Kesinlikle çok fazla büyütmeyeceğiz. Sadece şöyle tatlı tabağı büyüklüğünde büyüteceğim. Bu gördüğünüz kat kat katmer tarifini mutlaka deneyin. Sizinle ilk kez bu videoda karşılaştıysak kanalıma abone olmayı, videolarımı beğendiyseniz beğenmeyi lütfen unutmayın. Bir de bildirim zilini açarsanız en yeni birbirinden lezzetli tariflerimi ilk önce siz haberdar olursunuz. Tariflerimi sevdiklerinizle paylaşarak onların da tariflerimden yararlanmasına yardımcı olabilirsiniz. Her birinize çok ama çok teşekkür ediyorum. Tersinden daha güzel açılıyor gördüğünüz gibi. Öncesinde şöyle tersinden biraz düzleştirin. Daha sonra yüzünden bir iki kere merdane ile açın. Bu kadar yeterlidir. Şöyle gördüğünüz gibi. Son olarak son hamuru da tekrar açıyorum. Eğer yapar denerseniz yorumlarda görüş ve düşüncelerinizi bildirmeyi lütfen unutmayın. Sizlerin görüş ve düşünceleri benim için çok değerli ve çok kıymetli arkadaşlar. Hepinizi şimdiden ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Evet, dört tane katmerimi hazırladım. Bir tepsilik hazırladım ben zaten. Şöyle göstereyim. Gayet güzel bir şekli oldu. Şimdi üzerine yumurta sarısı, yumurta sarısının içerisine birkaç damla süt ekledim. Yumurta sarısını açmak için arkadaşlar. Daha sonra katmerlerimin üzerine iyice sürüyorum. Umarım videomu beğenmiş, keyifle de izlemişsinizdir. Elimden geldiğince tüm detaylarını vermeye çalıştım. Yine de aklınıza takılan herhangi bir sorunuz varsa yorum kısmını yazarsanız sizlere oradan yardımcı olabilirim. Kavrulmuş susam ekliyorum ve yüz seksen derece önceden ısıtılmış fırına gönderiyorum. Katmerlerim pişti. Şöyle o kadar güzel kızardı, o kadar güzel pişti ki bir de sizlere şöyle sesini de duyurmak istiyorum.
Dışı pul pul dökülen, içi yumuşacık, kat kat ayrılan nefis mi nefis katmerler yaptık. Üstelik çok aşırı yağlı da olmadı. Herkes gönül rahatlığı ile yapıp deneyebilir. Katlarını bu şekilde de göstermek istedim sizlere. Umarım faydalı bir video olmuştur. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki tariflerimde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.